Dostlar, e, Cumhuriyet'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bomba gibi sizlerle. Metin ikiye kayıt olmak istiyorsanız kayıt linklerimiz aşağıda. Sponsorumuz Dijipin'den de yüzde on indirimli ve güvenli alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine aşağıda linklerimiz var.
Hadi bakalım başlasın.
Sizi bezdirsin. Pistol skin kafa gezdirsin. Pini dijile işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Siz gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklama. Yok olur kombinin on biri görmeden çok çevik. Porsche der tam ekip yol verin, işin sonu Dijipin. Dijipin, Dijipin.
Dostlar bugün yine farmımızı yaptık. Bugünkü yaptığımız tur sayısı on dokuz tur melek. Bir kısmı açıldı. Şu kadar paramız var. yüz otuz beş tane de sandığımız var. on üç emimiz var. E, alev miktarımız da arkadaşlar e, altmış sekiz. Bakalım açıp gelelim. İnşallah güzel bir açımız olur. E, kırk bir won borcumuz var biliyorsunuz. Onu ödemeye çalışırız. Dostlar valla sandıkları verseydik borç kapanıyordu. Ee, son sandıklarda sizle birlikte açıyorum. Şöyle bir para çıktı. Arkadaşlar tam kırk bir won oluyordu. Tam kırk bir won oluyordu sandıkları verseydik. Şimdi para çıkmadı maalesef. otuz üç won'u vereceğiz. Ee, ama tabi alev çıktı. İki tane alev çıktı. Ee, bir de yan ürünler de biraz para ediyor çok az da olsa. Hani iki üç won da yandan gelse, iki won da gelse. Ya hemen hemen yine aynı oldu ama bir süredir iyi açamıyor sandıkları. Kötü oluyor. Arkadaşlar çattığa geldik. Tabii ki buradaki slotların e, birazcık biliyorsunuz Cumhuriyet'te her şey yüzde kırk daha e, az vurduğu için çok güçlüyüz. Petimiz hemen bir küp doldu bile. Petimizi hemen besleyelim. altmış, altmış yedi yapalım. Petimizin artık son günü arkadaşlar. Petin şu an tipi dandik. Önce kitaplarını emdirip sonra tipine bakıyoruz. Lan keşke dur size X P'yi de gösterseydim. Metin var mı burada? Dur bir tane ağaç metni bulayım da size X P göstereyim. Çarımız niye yavaş? yüz yetmiş bir ile gidiyor. Orman metni çok olur şimdi. Orman metni bizim kafamızı karıştırır. Bu da orman metni. Ben bunları keserim az sonra. Size bir tane ağaç metni bulalım. altı elli bir elli bir memleketim. Ee, Niğde'ye de selamlar. Böyle kesiyoruz arkadaşlar. altı elli birdeydik. Pet'te bir küp gördüğünüz gibi. Şöyle ikisini birden size göstereyim. Çarımıza bu arada rüzgar takviyesi yaptık. beş yüz otuz X P ile kasıyoruz. Arkadaşlar beş yüz otuz X P. Rüzgarımız da e, yüz üç efendim. Rüzgarımız da yüz üç efendim. Pet gördüğünüz gibi bir küp doldu. Biz de altı elli birden yedi yirmi olduk arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim. Çok güzel X P geliyor. Pet'i kasarken bir yandan da kendimi de yüz on beş falan yapayım da artık yüz on beş olduktan sonra bir sıkıntı olmaz. Meleği de zaten şampiyonu kasarız. Arkadaşlar pazarda mama olmadığı için karanlığı sandığı açtım. Biraz mama çıktı. Acaba dedim güzel çıkar mı? Kolye de biraz amorti arkadaşlar. Biraz kolye de çıkarttık, bilezik de çıkarttık. Hem dedim ki hem belki güzel bir şey çıkabilir. Hem de mama çıkabilir dedim.
Ee, çok öyle olmadı ama bu tur. <laughs> Bu tur direkt domaltış oldu. Bu tur kötü git geçti YouTube'um. Dostlar Hilmi nokta com geldi. Hilmi nokta com geldi dedi ki e, şey dedi, Ali'cim dedi app yollayayım sana dedi. Yolladı sağ olsun. Biz de birazcık şu halledemediğimiz son olan kaskımızı halledelim dedik. kırk ha, ejderha bıçağı yedi geldim ama. Pet kasıyoruz bu arada arkadaşlar. Petle ilgili de bilgi vereyim. Petimiz yetmiş yedi. Serverda mama bulamadık. Ormana gittik. Boss kesmeye çalıştık. Vallahi pet kasmak zulüm oldu. Uğraşıyoruz hala. kırk büyülü S T R geldi. Yaramaz. elli kanama geldi. Yaramaz. Düşük rütbe yaramaz. E, Zehre karşı koyma yaramaz. dört yüz elli H P yaramaz. Babacım bir tam oran elli S T R alabilir miyim? Tam oran elli S T R. Hayır. İkinci eklenen bonus karanlığın gücü. Ha bak, S T R artı buzun gücü de olur. Kanama düşük rütbe. elli S P. Düşük rütbe. Lan ne kadar çok düşük rütbe geldi. Arkadaşlar bir on tane daha atalım. Ee, Hilmi nokta com, Hilmi nokta com dedi ki serserilik yap dedi. Hilmi'cim dedim düzgünce dedim mantıklı harcayayım mı dedim. Yok kanka dedi, serserilik yap dedi. Hilmi'm emin misin dedim. Yap lan dedi. Hilmi'cim dedim hani biraz tersi olmadı mı dedim. Niye böyle diyorsun? Yap lan! Tamam o zaman Hilmi dedim. Kutsama atayım daha kibar olabilirsin dedim. Evet atıyoruz arkadaşlar. Ee, on yedi ateş mi oldu? Ne oldu bu item? beşinci eklenen bonus. Bu ne demek? Saldırı hızı olsa mı olurdu? Bu bir işe yaramaz değil mi? on sekiz ateş. on sekiz ateş oldu. Bu iyi mi acaba? Değil ya. Dördüncü eklenen bonus düşük rütbe. Düşük rütbe altı kere geldi. Düşük rütbe değişmiyor. Aşağıda düşük rütbe kalıyor. Şimşek direnci. Birinci, düşük rütbe yine geldi. Dördüncü eklenen bonus. Düşük rütbe. Abicim ben düşük rütbe benim kuşağımda var oyunu. Ben de var. Ben bak ben kendim zaten düşük rütbe kullanmıyorum. Ben de var. Ben istemiyorum. Düşük rütbe zaten bende var. on tane kutsama attık, on tane düşük rütbe geldi. Ben de istemiyorum bunu. İstemiyorum, istemiyorum. Ananın a- Devam edelim. Şimşeğin direnci, rüzgarın gücü geldi. Zehirleme geldi arkadaşlar. Ee, birazcık da Twitch özel atalım. Dostlarım birazcık kutsama attık. Ee, burada tam enerjim yükseldi. Dedim ki burası geleceği yer, YouTube'a da göstereyim dedim. otuz beş maalesef iki üç kere geldi, bozduk. Ee, elli ya da elli istiyoruz yani. elli gelecek inşallah. Ee, elit olsun istiyoruz. Biraz e, chat de zorluyor. O yüzden otuzlu haneleri istemiyoruz dediler Twitch chat'i. Ben de bir şey diyemedim. on beş büyülü saldırı. iki zehirleme. iki zehirleme daha. iki zehir daha. altı zehir oldu. Bir üç zehir daha. dokuz zehir.
Aha dur, zehir gelmedi bu sefer. iki de kanama. Çok güzel oldu. dokuz zehir iki kanama oldu item. Arkadaşlar petimizin seksenini hallediyoruz inşallah. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, şöyle bir tabi sıkıntımız var arkadaşlar. Ee, petin şu an oranları çok kötü olduğunu <laughs> farkındayım. Çünkü bu petin tipi yok. Ee, kitaplarımız hazır. Kitaplarını emdirip öyle pet efsununa atacağız. İnşallah güzel bir pet e, yakalayabiliriz. Tip beş bile bizim için yeterli olacaktır. Şöyle bir senaryo da var arkadaşlar. Mesela tip dört geldi. Ee, tip dörtte de biliyorsunuz yine güzel oranlar veriyor. Tabii ki onu beş altı yapmaya çalışırız ama en azından vereceği kitaplar bize direkt bizzat hasar artışı olacak. Yani tip üçgen de olacak, tip beşgen de, tip dörtgen de en iyisini yapmaya çalışırız tabii ki. Metin ikimizde çok güzel bir döneme girdik arkadaşlar. Bu dönem nedir efendim, bilenler de bilecektir ki e, tombala. Tombalamız geldi, hoş geldi, sefalar getirdi ve yüzde elli hepar da geldi arkadaşlar. yüzde elli hepar da geldiği için e, app'te tabi alışveriş yapacağız. Mele yumurtası geldi, güzel. Tabi şans simgesi lazım bize çünkü tılsım lazım arkadaşlar. E, şans simgesi e, çıkması la... Au. Ama ben tılsım alacaktım. <laughs> Tılsım yapacaktık. Dur bakayım bizim başka çarımız varsa gireyim de bir tane tılsım yapayım. Arkadaşlar şamanda buldum. Lütfen bir tane tılsım rica edeceğim. Çünkü onun altı yedisini falan halledelim. Şans simgesi. Acaba nerflendi mi şans simgesi? Herhalde nerflendi. Çıkmıyor herhalde, kapandı olay. Şans simgesi çıkardı da zar atardık. Heh, ha, çıkıyormuş, tamam. Çıkıyormuş arkadaşlar, nerflenmemiş. Dostlar bir tane çarımızla sonunda şeye geldik. Şans simgesine geldik. Hadi bakalım bir tılsımımızı alalım inşallah. Ee, çarlarımızdan markalı olan çarlarımız da var tabii ki. Ee, ona göre ayarlamaya çalışıyoruz. Burası ne? yedi yedi ha, uyanış. Ya yüksek puan lazım ya düşük puan lazım. Şimşekle buz düşük puanda arkadaşlar. O yüzden biz mesela Ork Reis'i görmek isteriz. Ork Reis'i ben çok severim seni güzel Ork Reis'im benim. Canımın içi. Bu arada dört bin kaç hepimiz vardı? dört bin altı yüz mi kaç hepimiz vardı onu bilmiyoruz. Orası muallak. Ee, kaç hep gidecek bakalım. Twitch'ten de abone geldi. Twitch'e de hepinizi bekliyorum arkadaşlar. İki tane daha size çevireyim. Bu e, olmazsa alıp gelelim biz. Bir tı- Aha bura tılsım. Bura tılsım ama hangisi? Karanlık. Chatimle bir konuşayım. Arkadaşlar geçilecekmiş bu, çöp diyorlar.
Ee, çöp, çöp diyorlar. Ateş, buz ve şimşek arıyoruz. Bu da bir şey. Ah şu salak bozdu ya. Şu salak bozdu ya. Ortadaki dangalak bozdu. Ateş, buz ve şimşek. Bakalım inşallah birinden birini yaparız. Ee, şöyle şöyle ben alıp geleyim tılsımı. Arkadaşlar çok şükür buz tılsımımızı aldık. Buz tılsımımız hoş geldin yuvana. Oyuna devam et. Buz tılsımımızı aldık arkadaşlar. Bunu tabi beş efsunlayıp hatta altı yedisini bile ekleyeceğiz. elli S T R getireceğiz. Tabi kolay değil o kadar. Dostlar tılsımımıza tabii ki on beş yarı yirmi beş buz, beş hançerden kopuş, beşte savunma istiyoruz ama hani inşallah gelir tabii ki. İstediğimiz efsun bu. Bu arada buz tılsım olması önemli çünkü S T R'li tılsım en iyi buz tılsımında satılır. Bu arada arttırmalarımız da güzel yedi. Ha, dur o bitmişli arttırma. Küre atalım şimdi de. İtem adam etme sektörümüz. Tılsımımız yerimizde boştu. Güzel oldu arkadaşlar tılsım gelmesi. Bakıyoruz buz e, kopuşlu geldi. E, toprak ok yarı. E, bu arada tılsım arkadaşlar ekstrem bir üründür efsun atarken. Bunu hep söyleyeyim. Yani iki yüz elli wonluk tılsım efsunu da yakalayabilirsiniz. Tılsım biraz efsun atmanın keyifli olduğu ürünlerdendir. Ama zor bir üründür. Herkes efsunlarını bilmez. E, toprak düşüş, ok, çöl hepsi zayıf. E, buz, savunma, hançer. Hah! Tamam bu. Ama hepsi çok düşük gelmiş. E, o yüzden değiştim onu. Düşüş, savunma, ok. Karanlık kılıç, düşüş, ok. E, düşüş, karanlık, çöl, savunma. Karanlık, çöl, böcek, zodyak. Aa, zodyaklık gelirse ne yapacağız? Zodyaklık gelirse şimşek olsa iyi olur o da. Ben bunu zodyaklık gelirse bozacağım mı? Parasına bir bakarız. Teklif alırız. Hançer kopuş, e, savunma. Lan yirmi beş buz bile yakalayamadık değil mi daha? Düşüş, böcek, e, buz, çöl, zodyak. Yarı insan, çöl, savunma. Lan ne kadar kötü geliyor arkadaşlar. Toprak, savunma, böcek. Çok kötü geliyor. Onu söyleyeyim size. Karanlık savunma, düşüş. E, toprak, karanlık, buz. Elit kaçtı. Elit kaçtı. Elit kaçtı arkadaşlar. Elit kaçtı. Elit olabilirdi. Çok güzel aslında. Efsunlar çok güzel ama on buzlunun bir makarası olacağını zannetmiyorum. Bir konuşalım chatimizle.
Arkadaşlar bunu da bozuyoruz. Bir yirmi beş buz bulacağız. Ee, ben birazcık Twitch'imle birlikte atayım. Gelirse size de gösteririm. Arkadaşlar çok şahane bir şey gelmedi ama hani kötü olmayan bir ürün geldi. Buz çiftel kopuş savunmalı geldi. Ben bunu hançer kopuşluyla takas ederim çiftelliği. Ben hançer kopuşlu sanki şu an içimde niyeyse bir P M gelecek. Bunu takas edeceğim gibi bir his var. Hayırlı olsun. Bu savunma geldi. Zaten bizim de basit isteğimiz buydu. Ee, şey yapalım efendim. Bunu altı yedisini de halledelim. Ama önce öncesinde petimizi halledelim arkadaşlar. Ee, petimiz otuz bir yaşına geldi. Bu otuz yaşındayken niye yapmanı halledeceksiniz? Derbi vardı, maç izledim. Hey, derbi vardı, maç izledim. E, onu da söyleyeyim yani. Maçı da dur lan Petersun'dan yeme aman diyeyim. Derbi vardı, maç izledim. Hey, yani açık yüreklilikle söyleyeyim onu da. Bunu halledelim efendim. Ne eksik lan? Mavi kemer. Mavi kemerim benim dolu olur. Ben meleyciyim. Ben meleyciyim kardeşim. Benim mavi, benim mavi, bana mavi kemerim yok diyor. Bana. Bana. Benim mavi kemerim mi yok? Benim. İzle. on M. on M. Ee, on M mavi kemer çıkmadı. Pardon, otuz M. on M. on M mavi kemer yine mi çıkmadı? on M mavi kemer yine çıkmadı. Bundan çıkmıyor muydu acaba? Ha, çıktı. Tamam, çıktı arkadaşlar, gördüm. Ey yavrum ey oğlum, bizde biter mi lan sen bizi ne sandın lan? Biz meleciyiz oğlum. Al sana mavi kemer. Al oğlum şimdi. Besle. Aha. Oğlan kudurdu. Peri. Peri ama ismi biraz uyumsuz. Şimdi arkadaşlar bu petimiz maalesef tipsiz. Ama kitaplarına ömdüreceğiz ki üç skill olsun. Canavar, Talim ve Berserk. Bu güçlenmeleri hemen bize verdi. Bakın şu an bu bize bir canavar, bir delici, bir berserki verdi bile. Bakın tip bir bile olsa. Ee, şimdi biz buna pet efsununu atalım. Şunları ben bir fullleyip geleyim. Dostlar tip iki bizim petimiz bu arada. Tip, tip iki pet ne kadar veriyormuş? Onları da görelim. Tip iki pet arkadaşlar canavar yedi veriyormuş. Delici, delici dokuz veriyormuş arkadaşlar. Berserk'i de dokuz veriyormuş. Yani dokuz berserk, dokuz delici, yedi canavar veriyor. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk bu işlemi? P'ye basacağız. Pet efsunla. Ee, buraya peri'yi koyacağız. Buraya da şey koyacağız. Hadi bakalım bismillah. Ee, yani şu anki haliyle bile güçlendik arkadaşlar. Sonuçta dokuz delici, dokuz berserk, altı canavar alıyoruz. Tabii ki tip beş ya da tip altı olmasına uğraşacağız. Hadi bismillah. Evet, değiştiriyorum efendim.
Tek mi attım? Tek attım değil mi? Vallahi tek attım. Oo, bu iyi oldu ha. Vallahi tek attım arkadaşlar. yedi canavar, on bir delici, on iki berzerk. Tek attım, elime koluma sağlık. Oh. <laughs> Vallahi tek attım ya. Pet Efsun'la da çok pahalı. Ee, çok güzel oldu. Videomu izlediğin için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir de abonelik çok iyi olur. Çok teşekkür ederim. Kendine dikkat et. Sağlıcakla kal.